Yapay zeka şarap dünyasında insanın yerini mi alıyor? Kulağa biraz bilim kurgu gibi geldi, değil mi? Ama Almanya'da Pinot isimli bir proje şarap tadımında devrim yaratacak bir teknoloji üzerinde çalışıyor. 2019'da Almanya'da bir ekip yapay zeka sommelier geliştirmek için kolları sıvadı. Amaç sensörlerle koku aromalarını ve kusurlarını tespit etmekti. İlk hedefse çürük yumurta kokusu dediğimiz o meşhur hidrojen sülfür, yani kükürt kokusu. Bu kusurlu kokuyu yakalamak üzerine çalışmaları yaklaşık 3 yıl sürdü. 3 yılın sonunda yapay zeka insan burnunun yaklaşık onda biri hassaslığında bir hale geldi. Ancak asıl çarpıcı olan şu, yapay zeka insan burnunun bile algılayamadığı koku kusurlarını tespit ediyor. Bu sistem sadece şarap tadımını kolaylaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda fermantasyon sürecini daha sağlıklı yönetmeyi ve her şarabın benzersiz bir parmak izi oluşturmasını sağlıyor. Yapay zeka şarap dünyasını dönüştürüyor ama unutmayın, şarabın ruhunu her zaman insan yaratacak. İnsan burunlarının ve damaklarının yerini almak için biraz daha beklememiz gerekiyor. Peki sizce bir gün yapay zeka şarap uzmanlarını tahtına alabilir mi? Yorumlarda buluşalım.